Sevgili dostlar, ruhumuzu aydınlatmanın en iyi yolu ruhumuzu sıkan şeyleri rezonans alanımızdan uzaklaştırmaktır. Bunun için size parayı dert etmekten vazgeçmeyi öğreteceğim. Bunun en iyi yolu size para kazanmayı öğretmektir. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Babil'in en zengin adamı. Bir zamanlar eski Babil'in kalabalık ve hareketli sokaklarında herkesin adını bildiği bir adam yaşardı. Arkad. O, Babil'in en zengin adamıydı ve büyük bir servete sahipti. Ancak Arkad'ın zenginliği bir gecede kazanılmış değildi. Bu servetin ardında yılların birikimi, bilgi ve disiplin vardı. Arkad, gençliğinde diğerlerinden farksız biriydi. O zamanlar yoksul bir yazıcı olarak geçimini sağlıyordu. Bir gün zenginlik ve refah içinde yaşayan insanların sırlarını öğrenmeye karar verdi. Bu düşünceyle o dönemin en bilge adamı olan Algamiş'i ziyarete gitti. Algamiş, bilgeliği ve zenginliğiyle tanınan bir para tüccarıydı. Arkad, Algamiş'e şöyle dedi. Efendim, sizden zengin olmanın sırlarını öğrenmek istiyorum. Lütfen bana öğretin. Algamiş, genç Arkad'a gülümsedi ve cevap verdi. Zenginliğin sırlarını öğrenmek istiyorsan, sabırlı olmalısın. İlk kural, gelirinin en az onda birini kendine ayırmaktır. Bu parayı biriktir ve yatırım yaparak çoğalt. Arkad, Algamiş'in öğüdünü dikkate aldı ve her ay kazancının onda birini bir kenara ayırmaya başladı. Ancak sadece para biriktirmekle yetinmedi. Aynı zamanda yatırım yapmayı da öğrendi. Bir süre sonra biriktirdiği parayı çeşitli iş fırsatlarına yatırım yaparak büyüttü. Bir gün Algamiş tekrar Babil'e geldi ve Arkad'ı ziyaret etti. Arkad, ona birikimlerinden ve yaptığı yatırımlardan bahsetti. Algamiş, genç adamın çabalarından memnun oldu ve ona ikinci bir öğüt verdi. Paranı çalıştır. Paranın senin için çalışmasını sağla ve bu sayede daha fazla para kazanmaya devam et. Arkad, bu öğüdü de dikkate alarak yatırım yapmaya devam etti. Ancak tüm yatırımları başarılı olmadı. İlk başta bazı hatalar yaptı ve para kaybetti. Ama her hatasından ders aldı ve daha dikkatli olmaya başladı. Yavaş yavaş yatırımları büyüdü ve serveti arttı. Yıllar geçtikçe Arkad'ın zenginliği ve bilgeliği arttı. Artık sadece kendisi değil, başkalarına da zengin olmanın yollarını öğretiyordu. Bir gün Babil kralı Arkad'ı sarayına davet etti ve ona şöyle dedi. Arkad, senin zenginliğin ve bilgeliğin herkes tarafından biliniyor. Halkımın da senin gibi zengin olmasını istiyorum.
Lütfen onlara zenginliğin sırlarını öğret. Arkad, kralın bu isteğini memnuniyetle kabul etti ve halkına zenginliğin 5 temel kuralını öğretti. 1. Gelirinin en az onda birini biriktir. Her ay kazandığın paranın en az onda birini bir kenara ayır ve biriktir. 2. Paranı çalıştır. Biriktirdiğin parayı yatırımlara yönlendir ve paranı senin için çalıştırarak daha fazla para kazanmasını sağla. 3. Harcamalarını kontrol et. Gelirinden daha fazla harcama yapmaktan kaçın. İhtiyaçlarını belirle ve gereksiz harcamalardan uzak dur. 4. Riskleri değerlendir. Yatırım yaparken dikkatli ol ve riskleri değerlendir. Güvenilir ve kazançlı yatırımlara yönel. 5. Bilgiyi ve deneyimi kullan. Zengin olmanın yollarını öğrenmek ve yatırımlarını akıllıca yönetmek için bilgiyi ve deneyimi kullan. Arkad'ın öğretileri, Babil halkı arasında hızla yayıldı ve birçok kişi onun tavsiyeleri sayesinde zenginlik ve refah içinde yaşamaya başladı. Arkad, sadece zenginliğiyle değil, aynı zamanda bilgeliği ve cömertliğiyle de tanınan bir adam haline geldi. Arkad'ın hikayesi, zenginliğin sadece para biriktirmekle değil, aynı zamanda bilgiyi, disiplini ve doğru yatırımları kullanarak kazanılabileceğini gösterir. Zenginlik, doğru bir şekilde yönetildiğinde ve başkalarıyla paylaşıldığında, sadece bireysel değil, toplumsal refaha da katkıda bulunur. Arkad'ın hayatı, bugüne kadar zengin olmanın ve bu zenginliği sürdürülebilir kılmanın önemli derslerini sunar. İç huzur yolculuğunuzda bize eşlik ettiğiniz için teşekkür ederiz. Daha fazla içsel keşif ve dönüşüm için bizi takip etmeyi unutmayın. İç huzur ve mutluluk sizinle olsun.